Ee, hanımefendi adınız neydi?
Selvi.
Ee, Selvi. Selvi Hanım, ağrının tam olarak nerede olduğunu bana söyler misiniz?
Ee, her yerde, her yerde. Böyle bacaklarımdan başlıyor sanki beni böyle bir şey sıkıştırıyormuş gibi terliyorum, titriyorum. Of! Ee, her tarafım ateşler basıyor, cehennem azabı gibi. Doktor! Ee, yardım et doktor. Öyle çok ağrıyor ki. Ee, karnım en çok da karnım.
Ee, peki göğsünüzde ya da kolunuzda ağrı var mı? Eğer varsa E K G isteyeceğim.
Ha yok yok, kolumda göğsümde yok, onun dışında her yerde var. Ee, karnımda en çok, en çok karnımda.
E, apandisit olabilir mi hocam?
Bir saniye.
Of of.
Acı var mı?
Ay.
Peki burada?
Çok çok.
Buralarda?
Aa, o en çok orası.
Ne yapıyor bu adam ya? Orasına burasına her yerine dokunuyor el alemin baba.
Beyefendi, işimi yapmaya çalışıyorum ben.
İyi de doktor bey, kızın orasına burasına dokunacağına nesi var onu söylesene. Demin de beri dokunmadığın yer kalmadı.
Bey doktorun işine.
Sen bir sus kadın.
Beyefendi, ben burada kızınızı muayene etmeye çalışıyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Lütfen izin verin. Lütfen.
Ey.